Can öğrencilerim, hepinize selamlar diliyorum. Hatırlarsak okulda en son ayrıldığımızda dördüncü ünitemize başlamış, birkaç konu işlemiş ve bırakmıştık. Burada kalmıştık. Şimdi asıl kaldığımız yere dönmüş olduk kısa kısa ünite tekrarlarının ardından. Ee, Hazreti Muhammed'i tanıyalım ünitemize e, kaldığımız yerden de değil de ünitenin başından alarak ben şöyle sizlere e, anlatmaya devam edeceğim. Ee, çok dikkatle dinlemenizi istiyorum. Evet, aslında bildiğiniz konular, çok yabancı değilsiniz. Hatta okuldayken sınıf öğretmenlerinizle e, Özkan Özen'in, e, Özkan Özen'indi galiba, Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bir kitabını okumuşsunuz. İşte orada yer alan bilgileri bu ünitemizde kısaca tekrar edeceğiz. Peki bu ünitede neler var? Peygamber Efendimizin doğduğu çevre, Peygamber Efendimizin ailesi, Peygamber Efendimizin doğumu, çocukluğu, gençliği, Mekke ve Medine yıllarından bahsedeceğiz bu ünitede sevgili arkadaşlar. Ben sizlere bugün bu, bu dersimde Peygamber Efendimizin doğduğu çevre nasıldı, ailesiyle ilgili bilgiler ve sadece doğumundan bahsedip bırakacağım. Kalan konularımı da diğer derslerimde devam etmeyi düşünüyorum. Kısaca şöyle, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz zaman bu kişi kimdi arkadaşlar? Kısa kısa böyle sizlere not aldım. Bakalım, birinci olarak demişim ki son peygamber olarak gönderilmiştir. Biliyorsunuz Allah Teala'nın e, insanlara, insanları uyarma maksadıyla daha doğrusu e, zaman zaman peygamberler gönderiyordu. İşte bu peygamberler zincirinin en son halkasında ve bize en yakın zaman olarak e, en ulaşabileceğimiz kişi kimdi? Hazreti Muhammed'di değerli öğrencilerim. Biraz önce ne dedik? Elçisidir değil mi? Allah tarafından gönderilmiştir. Bu kişiyi Allah seçer, insanlar arasından seçer. Kime gönderilmişti peki bu peygamber? Arkadaşlar, e, Hazreti Peygamber, son peygamber olan Hazreti Peygamber tüm insanlığa rehber olarak gönderilmişti. Aslında baktığımız zaman diğer peygamberler sadece belli bir halka, belli bir kavme gönderilirken son peygamber bütün insanlığa gönderilmişti. Peki niçin gönderilmişti arkadaşlar diye bakacak olursak da alemlere rahmet olarak gönderilmişti diyebiliriz.
Şimdi Peygamber Efendimizin doğduğu çevreden bahsedeceğimi sizlere e, söylemiştim biraz, bir an ön, biraz önce. Peygamber Efendimiz'i daha iyi tanımak için, değil mi, onun dünyaya geldiği şehri ya da yerleri ya da o tarihi bilmemiz önemlidir. Arap Yarımadası'nda bulunan Mekke şehri arkadaşlar, şöyle bir şey içerisinde aldım Suudi Arabistan'ı. Üç tarafını denizlerle çevirdim çünkü bu burası bir yarımada. Bu bölge aynı zamanda Hicaz bölgesi deniliyor. Ee, bu bölgenin bir diğer adı da var. Harem bölgesi. Şuradaki A harfi arkadaşlar biraz kötü çıkmış olabilir. Harem bölgesi, bu bölgenin içerisinde yer alan şehirlerin en önemli iki tanesini söyleyeceğim. Ee, Kabe, Peygamber Efendimizin dünyaya geldiği şehir ve Medine, pardon Mekke, Medine e, ise arkadaşlar Peygamber Efendimizin e, hem vefat ettiği hem de e, bugün kabrinin bulunduğu e, şehir olarak e, yer alıyor. Ve bugün hac ya da umre ibadetlerini gerçekleştirdiğimizde bizler ne yapıyoruz? Bu iki şehir, şehri önemli, önemli olarak, özellikle olarak ne yapıyoruz? Ziyaret etmiş oluyoruz arkadaşlar. İşte bu Arap Yarımadası'nın, bu Arap Yarımadası'nın <clears throat> içerisinde bulunan Mekke Müslümanlar için çok önemli bir şehirdi. Çünkü Müslümanların kıblesi olan Kabe bu şehirdeydi. Yani Mekke'deydi. Şuradan bahsediyorum şu an için. Kabe yeryüzünde Allah'a ibadet etme amacıyla yapılan ilk mabetti biliyorsunuz. Hazreti İbrahim oğlu İsmail ile birlikte, yani Hazreti İbrahim peygamber ve oğlu yine peygamber olan İsmail peygamber Kabe'yi Mekke şehrinde Mekke şehrinde Kabe'yi ne yapıyorlardı? İnşa ediyorlardı arkadaşlar. Kabe Mekke'de diyoruz yani. Ee, biraz önce dediğim gibi hac ibadeti esnasında ziyaret edilen diğer dini mekanlarda Mekke şehri ve civarında bulunur. Şimdi arkadaşlar kısaca bu doğduğu çevreden bahsetmiş olduk. Gelelim bakalım doğduğu çevrede dini hayat nasıldı? Sosyal hayat nasıldı? Coğrafi durum ne şekildeydi? Bu özelliklere bir göz atmak istiyorum sizlerde, sizlerle. Dini duruma bakacak olursak arkadaşlar, Hazreti İsmail'in vefatından sonra Mekkeliler zamanla tek tek Allah inancından uzaklaştılar.
Şimdi e, dini durum, hani Peygamber Efendimizin doğduğu çevreyi anlatırken İbrahim Peygamber ve İsmail Peygamber'i anlatmadan geçemeyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz'den önce burada İbrahim Peygamber ve hani hatırlarsanız Zemzem kuyusunu, kuyu, pardon Zemzem suyu için e, ayağını yere vurup bir bebek vardı. Onun ayağını yere vurmasıyla beraber bir su akıyordu, Zemzem suyu. Annesi Hacer validemiz vardı. Hatırladık değil mi? İşte bu bebek İsmail Peygamber oluyor daha sonra arkadaşlar. İşte İsmail'in vefatından sonra Hazreti İsmail'in Mekkeliler zamanla tek tek Allah inancından uzaklaştılar. Kabe'yi ne yaptılar? Burayı e, kutsal kabul etmelerine karşın Allah'ın e, Allah'ı ve ahireti unuttular. Yani e, arkadaşlar doğru yoldan uzaklaştılar tabiri caizse. Ve putperest bir topluma dönüştüler. Şuraya putperestlik yazdım. Putperestlik neydi arkadaşlar? Taşlardan, taşlardan, topraktan, helvadan ya da zaman zaman böyle bir takım nesneler ve objeler yapıyorlar ve bu objeleri Allah olarak ne yapıyorlar? Kabul ediyorlar. İşte Allah inancından uzaklaşıp putperest bir topluma dönüştü bu toplum. Gittikleri ülkelerden sonra ne yaptılar? Ee, buraya gelirken putlar getirdiler ve kendilerine e, aynı zamanda tahtadan yapılmış putlar yapıp bunlara taptılar arkadaşlar. Ve bir süre sonra ne oldu biliyor musunuz Kabe'nin içi? Kabe'nin içi putlarla doldu taştı. Bu dönemde Mekke halkı çeşitli şekil ve büyüklükteki putlara tapınıp dua ve isteklerini Allah'tan değil de işte onlardan dilerdi. Putlar adına kurban keser, onlar için şenlikler düzenlerlerdi arkadaşlar. Bu toplumun büyük bir kısmını oluşturan inanıştı. Arkadaşlar bu şekilde ne yapabiliriz? Bilgi verebiliriz. Daha sonra arkadaşlar Mekkeli müşrikler ölümden sonra dirilmeye, cennet ve cehennemin varlığına inanmazlardı. Tek düşünceleri daha çok kazanmak ve dünyanın gelip geçici zevkleriyle oyalanmaktı. Böyle olunca, olunca da ne oluyordu toplum? Haksız bir toplum, zulme uğrayan, günahkarların son derece, günahkarların ya da günahların son derece yaygınlaşmış olduğu bir toplum haline alıyordu. İçki içmek, kumar oynamak, hırsızlık yapmak gibi insanların mallarını gasp etmek sıradan davranışlar halini almış oluyordu. Daha sonra güçlüler zayıfları eziyordu, zenginler fakirleri hor görüyordu, kölelere, kadınlara, kız çocuklarına hiçbir değer verilmiyordu. Biraz sonra yine e, sosyal durumda bunları anlatacağım arkadaşlar. Genel olarak şöyle bir daha dini duruma göz attığımız zaman özellikle putperestliğin var olduğundan, bunun yanı sıra Hristiyanların, Yahudilerin e, çok azınlıkta olmak üzere Haniflerin Hazreti İbrahim'in getirmiş olduğu <clears throat> ya da inanmış olduğu din diyebiliriz. Haniflik e, dinin arkadaşlar. Bu şekilde.
Yani çeşitli arkadaşlar. Dini durum o dönemde çeşitlilik arz ediyor. Yani sadece belli bir yapıya sahip, belli bir dine inanış söz konusudur diyemeyiz. Şimdi sosyal durumdan bahset, bahsetmek istiyorum biraz da. O dönemde arkadaşlar insanlar kabileler halinde yaşıyorlardı. Topluluklar, grup grup gruplar halinde yaşıyorlardı diyebiliriz. Toplumda hürler ve köleler olmak üzere bir statü söz konusuydu. Kölelik, insanlar ne yapılıyordu? Köle pazarları vardı ve pazarlarda alınıp satılıyorlardı arkadaşlar. Böyle bir e, İslamiyet'in kesinlikle ne yapamayacağı, öngöremeyeceği bir toplum söz konusuydu. Biraz önce söylediğim üzere kadınlara, kız çocuklarına değer hiçbir şekilde verilmiyordu. Ve zaten sınıfta da sizlere anlatmıştım. Kız çocukları diri diri haydi dayına gidiyoruz diyerekten diri diri toprağa gömülüyorlardı. Her türlü kötü alışkanlık, sigara, içki, alkol gibi arkadaşlar bu türden alışkanlıkların hepsi oldukça yaygın idi. Burası nasıl bir yerde arkadaşlar? Coğrafi olarak bakacak olursak öncelikle burası bir çöl zaten. Hani Arap Yarımadası diyoruz. Ve burasının e, baktığımız zaman hem bir çöl hem de e, yani özellikle Kabe'ye, özellikle Mekke'ye, Medine'ye bakacak olursak e, dağlık bir e, coğrafya arkadaşlar. Sadece dağların ve çöllerin bulunduğu bir coğrafya. E, çöl olduğu için dolayısıyla o memleket nasıl bir memleket? Sıcak bir memleket ve sıcak olduğu için yağışın az olması dolayısıyla kurak da bir memleket aynı zamanda. E, böyle bir yerde yağışın az ve sıcaklığın çok fazla olduğu yerlerde tarım, tarım arazilerinden, tarımcılıktan bahsedebilir miyiz? Ya da işte e, tarımın olmadığı yerde hayvancılıktan bahsedilebilir mi? Arkadaşlar evet tabii ki de var ama oldukça bu konularda coğrafi durum anlamında e, çok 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 zayıf. Dolayısıyla buradaki insanlar geçimlerini ne yaparak e, devam ettiriyorlar? Daha çok ticaret yaparak idame ettiriyorlar diyebiliriz. Şimdi burayı anlatırken bir takım kavramlarım var arkadaşlar. Şimdi dini durumdan bahsederken e, hani putlarla Allah'a şirk koşuyorlardı diyorum zaman zaman. Şirk şu anlama geliyor. Allah'a ortak koşmak, ondan başka ilah olduğuna inanmaktır. Evet Allah'a inanıyorlar ama Allah'tan başka Allah'ların var olduğuna da inanıyorlar. Müşrik de işte bu şirk koşan kimseye deniliyor arkadaşlar. Hanif, biraz önce şurada yine bahsetmiştim. Hanif, Hazreti İbrahim'in dinine inanan kişilere denilir. Aynı İslam, aslında İslam dini Hanifliğin devamı niteliğindedir. Bir olan Allah'a inanılır.
İnsanlara e, faydalı olmaya, e, kötülük yapmamaya, kötü alışkanlıklardan uzak durmaya gibi e, öğretileri gibi öngörüleri e, ve şeyleri, tavsiyeleri vardır arkadaşlar. Tevhid inancı Allah'ın bir olduğu, eşi ve benzerinin olmadığı inancına denir. Tabii ki bunun özelliklerini çok daha fazla e, ne yapabiliriz, artırabiliriz. Aslında tevhid inancı ve haniflik işte birbiriyle paralel tanım e, kelimelerdir arkadaşlar. Bir de cahiliye döneminden bahsetmek istiyorum. Çünkü oldukça çok fazla cahiliye, cahiliye e, tabirlerini duyacaksınız bu ünitemizde arkadaşlar. Peygamber Efendimizin peygamberliğinden, burada risalet kavramı var. Bunu da öğrenmenizi istiyorum. Peygamberliği demek. Peygamber, e, Peygamberimizin risaletinden önceki dönemin adıdır. Yani Peygamber Efendimizin geldiği topluma gelmeden önce o dönem cahiliye dönemiydi arkadaşlar. Şimdi cahiliye kelimesine bakarsak bugün biz ne olarak biliyoruz bu e, cahil kelimesini? Bilgiden, e, bilimden değil mi? E, doğrudan uzak yaşayan, buna inanan insanlara e, için kullandığımız e, ya da e, bir tanım tanımdır. İşte bu dönem için de e, aynı anlamda kullanılıyor arkadaşlar. E, çünkü o dönemde her türlü kötülük var. İnsanlar, ne demiştim biraz önce? E, fakirler yoksulları eziyorlar. İnsanlar alınıp satılıyorlar. Allah'ın yaratmış olduğu kula hiçbir şekilde saygı söz konusu değil. Dolayısıyla işte bu dönem cahiliye dönemi diye atfediliyor. Arkadaşlar hatırlarsak başta Peygamber Efendimizin doğduğu çevreden bahsettikten sonra ailesinden bahsedeceğiz demiş idik. Şimdi ailesine şöyle bir göz atacak olursak arkadaşlar, hani kabile kabile yaşıyordu o dönemdeki insanlar. E, Peygamber Efendimiz de, Peygamber Efendimizin de doğal olarak bir kabilesi var. Peygamber Efendimizin arkadaşlar kabilesinin ismi Kureyş kabilesi. Bu Kureyş kabilesinin soyu kime dayanıyor biliyor musunuz? Kabe'yi inşa eden ve Kabe'ye oğlu İsmail ve eşi Hazreti Hacer'i bırakan Hazreti İbrahim'in soyuna dayanıyor arkadaşlar. İşte bu Kureyş kabilesinin birisi Haşimoğulları kolundan, bir diğer dedesi, bir dedesi Haşimoğulları, bir diğer dedesi ise Zühre oğulları kolundan gelmektedir diyeceğiz. Anne babası Abdül, pardon, de, baba babası yani büyük babası, dedesi Abdülmuttalip.
Babası ise Abdullah'tır arkadaşlar. Haşimoğulları kolundan e, gelmektedirler. Anne dedesine bakacak olursak ne diyorduk? Peygamber Efendimizin annesi Vehb'in kızı Amine'dir diyorduk değil mi? Bu bunların e, kabilesi ise Zühre oğulları, e, Kureyş kabilesinin Zühre oğulları kolundan arkadaşlar. Peygamber Efendimiz işte babası ile annesinin evlenmesi sonucunda dünyaya geliyor ve çeşitli isimleri var arkadaşlar. Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mehmet, Mahmut diye bunları da bilmenizi önemsiyorum. Şimdi kısaca aile bireylerinden bahsedecek olursak acaba kimler vardı ailesinde? Özellikleri neydi? Ne zaman dünyaya gelmişler? Ne zaman dünyadan göç etmişlerdi gibi kısa kısa bilgilere şöyle bir göz atacağız. Babası Abdullah arkadaşlar. Abdülmuttalib'in yani dedesinin en küçük oğlu. Ne yapıyordu? Ticaretle uğraşıyordu. Eşi Amine ile evlendikten kısa bir süre sonra çok geçmeden arkadaşlar Şam'a ticaret için gidiyordu. E çünkü işi gücü bu adamın ve burada dönerken arkadaşlar Medine'de vefat ediyor. Yaş yirmi beş. Annesine bakacak olursak annesinin adı Amine'ydi bildiğimiz üzere. Peygamber Efendimiz altı yaşında iken annesi de vefat etmişti. Peygamber Efendimiz babasının vefatından sonra e, akrabalarını ziyaret etmek amacıyla gidiyorlar ve dönerlerken e, Medine'den dönerlerken e, or, oraya yakın bir yer, yerde bir köy var arkadaşlar. Ebva köyü. Orada da annesi e, ne yapıyor? Vefat ediyor. Dedesi Abdülmuttalip Mekke'nin ileri gelenlerinden bir lider arkadaşlar. E, tabii ki de yine dedesi de ticaretle uğraşıyor. Gelini Amine'nin vefatından sonra torununu sekiz yaşına kadar himayesi altında barındırıyor. Amcası Ebu Talip yine Peygamber Efendimizin hayatında dördüncü büyük kişidir arkadaşlar. Dedesi sekiz yaşındayken vefat ediyor. Daha çok küçücük bir çocuk, ikinci sınıf öğrencisi. Bugün bizim e, düşüneceğimiz ölçüde. Ve Peygamber Efendimiz sekiz yaşından itibaren yirmi beş yaşına kadar ne yapıyor? Himaye ediyor arkadaşlar. Onun bakımını üstleniyor. Tabi bu arada yengesi de Peygamber Efendimizin, onu yazmadım ama yengesinin yeri de Peygamber Efendimizin hayatında oldukça büyük. Çünkü kendi çocuklarıyla beraber Peygamber Efendimiz'e amcasından sonra bakan ikinci kişi arkadaşlar.
Hatırlarsak ben onu size derste anlatmıştım. Ebu Talib'in eşi Hazreti Fatıma demiştik değil mi? O daima şefkat ve merhametle davranırdı. Onun diğer evlat, onu kendi evlatlarından ayırmadı e, demiştik arkadaşlar. Hazreti Fatıma'dan da bahsetmeden e, geçemeyeceğim. Pardon, e, yani Hazreti Fatıma derken e, Ebu Talib'in eşi Hazreti Fatıma'yı kastediyorum. Amcaları var arkadaşlar. Ebu Talib'in dışında Zübeyir, Abbas, Haris, Ebu Talip ve Ebu Leheb olmak üzere. Ebu Talib'i tekrar zikretmiş olduk bu arada. Babaannesinin adı Fatma, anneannesinin adı Berre. Süt annesi var arkadaşlar. Biliyorsunuz Arabistan'da e, şehir çok sıcak olduğu için şehir merkezinden uzak e, yerlerde arkadaşlar ne yapıyorlar? Çocukların daha güzel, daha iyi beslenebilmesi, daha doğal büyüyebilmesi adına e, süt anneleri veriliyor. Böyle bir e, yapılanma vardı o, o dönemdeki toplumda. Ve e, işte Peygamber Efendimiz de süt anneye veriliyor. Süt annelerin ismini burada sizlere yazdım. Halime ve Süveybe, iki tane süt annesi var. Ee, en çok Halime'nin yanında kalıyor arkadaşlar Peygamber Efendimiz. dört yıl. Süt kardeşleri var tabii ki süt annelerinin yanında. Şeyma, Abdullah ve Üneyse. Şimdi doğumu, çocukluğu ve gençliği diyeceğiz. Arkadaşlar Peygamber Efendimiz Rebiülevvel ayının on ikinci gecesi dünyaya geliyordu Hicri takvime göre. Miladi takvime göre ise yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılı pazartesi günü Mekke şehrinde dünyaya geliyor arkadaşlar. Bugün aranızda Umre'ye, hacca gidenler varsa arkadaşlar Mekke şehrinde Peygamber Efendimizin doğduğu ev bugün kütüphane olarak kullanılıyor. Kütüphane diyelim. Ve Kabe'ye çok yakın, gidenler hatırlayacaklardır. Arkadaşlar Peygamber Efendimizin doğduğu gece meydana gelen olağanüstü bir takım olaylar var. Mesela ne gibi? Kabe'deki putların hepsi yere devriliyor arkadaşlar. Save Gölü kuruyor. Kisra'nın saraylarındaki on dört tane sütun, yani on dört tane duvar arkadaşlar. O saraydaki duvarlar yıkılıyor. Mecusiler var, ateşe tapanlar arkadaşlar. Ateşin Allah olduğunu kabul edenler. İşte bu mecusilerin bin yıldır yanan bir ateşi var. O ateş Peygamber Efendimizin doğduğu gece sönüyor. Arkadaşlar o gece o kadar güzel bir gece ki gökyüzü sanki yere inmiş gibi pasparlak. O kadar güzel, o kadar berrak. Ve işte ne oluyor? Gökyüzünde yeni bir yıldız doğuyor arkadaşlar o gece. Zaten e, bu bir takım olaylardan ola, ola, ola gelen olaylardan ötürü ne oluyor? E, Peygamber Efendimizin geleceği haberini daha öncesinden e, tahmin edenler var. E, o seçilmiş kişi, hani böyle bir e, çünkü haber var. O seçilmiş kişinin e, dünyaya geldiğine yönelik e, onlar da anlamış oluyorlar bu şeyleri arkadaşlar. Peygamber Efendimizin ismi hakkında konuşmak istiyorum bir miktar. Peygamber Efendimizin ismi çok övülen, güzel huyları olan, iyi ve üstün nitelikleri üstünde toplayan anlamlarına geliyor. Evet, Peygamber Efendimizin annesi Peygamber Efendimizin ismini rüyasında görüyor. Ve zaten dedesi de bu ismi koymak istiyor Peygamber Efendimiz'e. Nihayetinde dedesi arkadaşlar Muhammed ismini torununa veriyor. Bir de Mevlid-i Nebi'den bahsetmek istiyorum bunun yanı sıra. Hatırlarsak okul ilk başladığı sıralarda, ilk aylarda da diyebiliriz arkadaşlar. Mevlid-i Nebi programı yaptık değil mi? Kur'an-ı Kerim öğretmenleriniz böyle bir program hazırladı. Biz de ortaokul olarak yapmıştık. Peygamber Efendimizin doğumu her yıl arkadaşlar kutlanıyor. İşte buna biz ne diyoruz? Buna, buna verdiğimiz isim Mevlid-i Nebi. E, Mevlid kelimesi arkadaşlar doğum, doğum zamanı gibi anlamlara geliyor. Bugünlük dersim bu kadar arkadaşlar. Çocukluğundan, gençliğinden ya da daha sonra yaşanmış savaşlardan ve bir takım olaylardan tabii ki bahsedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.